Nasıl gidiyor İstanbul? Alışabildin mi?
Manzarası güzel.
Zamanın varsa her şey güzeldir burada. Deniz, eğlence.
Yani bizim memleketi de var.
Elbet vardır. Ama burada Taksim var. Sinemalar, kafeler. Beyoğlu çok güzel. Belki bir gün gideriz. Seversin.
Canım çekilir misin? Güneşimi kesiyorsun.
Çıkaramadın mı beni? Karşı komşunum.
Çıkaramadım canım.
Yani tanışmak istedim. Belki arkadaş oluruz.
Bu yaşına gelmişsin. Hala bu şekilde arkadaş edinilmeyeceğini öğrenemedin mi?
Doğru, haklısın. Böyle olmaz. Akşam bir şeyler yapalım.
Bu akşam uygun değilim.
Yarın?
Yarın da uygun değilim.
Peki ne zaman uygunsun?
Senin gibiler için hiçbir zaman.
Allah insan denize mi baksın, deryaya mı baksın şaşırıyor.
Rahmetli babam bana yıldızları öğretmişti. Bak mesela şu büyük ayı. Uçurtmaya benzeyen. Şu uzanan şey de kuyruğu, gördün mü?
Hmm.
Bak şurada ileride de kutup yıldızı var. Aslında çok güzel parlar ama burada ışıklar çok yandığı için net görünmüyor. Biz eskiden köye giderdik. Yani okullar tatil olunca. Bizim köyde yıldızlar çok güzel görünür. Apaçık. Burada o kadar güzel görünmüyor. <laughs> Çenem düştü değil mi? İnsan söyleyecek bir şey bulamayınca çok konuşuyor, pardon. Sustum. Sen anlat. Yani neler yaparsın, nelerden hoşlanırsın?
Ben. <clears throat>
Ne yapıyorsun?
Nelerden hoşlanırsın diye sormadın mı?
Nelerden hoşlanırsın?
Güzelliklerden.
Bu benim için çok hızlı. Daha tanışmıyoruz bile.
Haklısın. Tamam, tanışalım. Ben Yiğit. Çok konuşmayı sevmem. Ama aynı zamanda ne hissettiğimi anlarsın.
Ne hissettiğini anlıyorum. Ama ben bunun için gelmedim buraya. Daha doğru düzgün sohbet bile etmedik Yiğit.
Peki. Hobilerin neler?
Dalga geçme. Çok hızlı gidiyoruz. Ya nereden bileceğim bunun son olmadığını, ortadan kaybolmayacağını?
Kaybolmayacağım.
Madem ortadan kaybolmayacaksın, madem bu son olmayacak, o zaman acele etmemize gerek yok değil mi?
Hı hı. Israr yok.
Nereye?
Bir sonraki buluşmamızda sana anlatacak birkaç hobi edinmeye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.